Ağaçlar kesiliyor bahanesiyle ortaya çıkın. Türkiye'de gerilimi artırmaya hiç hakkı yoktur. Türkiye'de gerilimi artırmaya hiç hakkı yoktur. Varın bu eylemlerin samimiyetini siz takdir edin. Şimdi günlerdir sosyal medyada asılsız iddialar, iftiralar, ithamlar, yalan haberler havada uçuşuyor. Öyle ki oradaki ağaçlarda bunları sallandıracaksın. Alışmışlar ya. İnsanlar ölüyor, panzerler göstericileri eziyor diye tweet atan densizlerin bu tweetlere sahip çıkan onlarca, yüzlerce faşistin dahi olduğunu görüyoruz. Faşistin dahi olduğunu görüyoruz.
İnsanlar ölüyor, panzerler göstericileri eziyor diye tweet atan densizlerin özellikle biber gazı kullanımındaki yanlışları şu anda bakanlık tarafından zaten incelenmektedir, araştırılmak. Burada bir yanlış var, eyvallah. Ama şunu da söylemek zorundayım. Arkadaşlar, yeri geldiği zaman yerinde kurallarına göre onun da kullanılması gerekir. Yeri geldiği zaman yerinde kurallarına göre.
Barış Barışık kafasına isabet eden gaz bombası kapsülü nedeniyle beyin kanaması geçirdi.
Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Uyursan ölürsün. Uyursan ölürsün.